Garanti ben de büyüyünce senin gibi biri olacağım.
Nasıl biri?
Süper çapkın, kızların gözdesi, cool, yakışıklı, zeki.
Süper çapkın.
Evet. Mesela şu ana kadar sadece iki tane sevgilim oldu. Senin beş yüz tane falanmış.
beş yüz mü?
Leyla.
Ateş.
Ne yapıyorsun burada bu halde?
Ha şey, Berit'in oyuncağını almaya geldim.
Bu halde.
Evet, kötü mü olmuş?
Emin misin?
Evet. Ne pahasına olursa olsun. Sen gerçekten bakıcı olduğuna emin misin?
Tek başına kaldığını görünce çok üzülmüş. Sonra da kendine çok kızmış.
Ya Çok Seversen yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.